Evet Aslı Hanım, iyi akşamlar.
Barış Bey, iyi akşamlar.
Nasılsınız? Her zamanki gibi çok şıksınız.
İyiyim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hemen Adanış'ı sormak istiyorum. Nasıl geçti çekimler?
İyi, harikaydı. İki buçuk, üç yılı kadar önce çektik. Benim ilk sinema filmimdi. O yüzden ayrı bir heyecanlıyım. Ee, bakın farklı bir karakter canlandırdım. İsmail'in e, kardeşini oynadım. Zehra karakteri. O şekilde. <laughs>
Çekimler nasıl geçti? Hani iki yıl önce götürmek istemiyorum ya sizi.
Ya şöyle tabii ki çok heyecanlıyım. Ee, ya üstüne üç tane farklı bir sinema filmi ne yer aldım bu sene. Onlar yayınlanacak ama çok özeldi. İlk projem ve aksiyon işi. Ee, bekliyorum ben de inanın izlemeye sabırsızlıkla.
Nasıl hani aksiyonlarımız değil mi? Ben bir aksiyon kadınıyım dediniz mi? Bu çekim olurken.
Benim aksiyon sahnem olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Yani yazar bir kızı canlandırdım. Ee, yeğenlerine düşkün, Lokman Baba ile daha iç içe bir karakter. Daha böyle anacıl bir karakteri canlandırdım. Ama tabii inşallah ileride bir aksiyon sahnesi e, filminde yer almak isterim.
İnşallah.
Evet.
Sen nasılsın? Neler yapıyorsun?
İyiyim. Şimdi e, bu sene dediğim gibi Aynasız girecek vizyona. Daha iyi bir yarın girecek. E, Limit'i çektik geçen sene dijitale. O da girecek inşallah. Onun için şu an Camdaki Kız'dayım.
Evet evet doğru.
Şu anda Camdaki Kız'dayım.
Camdaki Kız'ın çekimleri nasıl gidiyor?
Evet.
Orada da hani Camdaki Kız'ın hani e, oyuncuları da hani karakterler, roller de çok zor.
Evet. Ya çok güzel bir iş, çok özel bir iş. Muhteşem bir kast, muhteşem bir senaryo. Ee, yani parçası olmaktan mutluluk duyuyorum. Bakalım şu anda da her şey çok güzel gidiyor. Ee, bu şekilde. <laughs>
Dans derslerini peki proje için mi alıyorsunuz? Dans dersleri aldınız mı?
Ee, evet, haftada üç gün dans eğitimi, ayrıca şan eğitimi alıyorum şu anda. Ee, bakalım inşallah tiyatro istiyorum. Aynı zamanda konservatuvar hazırlanıyorum şu anda. Üniversitem bitti. Ee, aileme söz vermiştim. Üniversiteyi bitirdikten sonra e, istediğimi yapmama izin veriyorlardı. Ben erken e, <laughs> başladım biraz ama e, hem çalıştım hem okudum. O yüzden e, bitti, evet.
Ne güzel. E, afiş dikkatimizi çekti ama afişte sizi göremedik.
E, yani <laughs> e, iki e, aşığın e, bir aşk, hem aksiyon hem aşk hikayesi. Öyle uygun görmüş. Yapımcımız o, o şekilde uygun gördü. E, belli bir sebebi yok yani.
Peki o zaman tutabilirsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Buyurun. Olmasın.